Hepinize selamlar dostlar, ben Özgür. Bugün sizlerle birlikte Age of Civilization ikide arkadaşlar e, Osmanlı kurma serisinin birinci bölümüyle sizlerleyim. Bugün arkadaşlar Türkiye'yi alacağız. Daha doğrusu ilk videomuz zaten Türkiye'yi alacağız ve Osmanlı'yı kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Elimden geldiğince kısa yapacağım. Her şeye böyle geçtikten sonra bütün ülkelere gireceğiz ve Osmanlı'yı kuracağız. Bize hiç kimse engel olamayacak arkadaşlar. Hiç kimseyi tanımadan da gireceğiz bütün her yere. Şöyle hemen isterseniz Türkiye'miz ile bir oynaya basalım ve Türkiye'mizi aldık. Ee, görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar şuradan vergileri arttırıp malları kısmak istiyorum. Ee, şuradan arkadaşlar şuna bir beş ver. Ee, ordu bakımına on ver arkadaşlar. Şöyle üretim gelirine altı ver. Şunlara şöyle beş ver. Buna da şöyle beş ver. altı geldi, tamam. Yönetime arkadaşlar beş verelim. Şunlara şöyle ikişer verelim. Ee, nüfus artışına ve bir de buna verelim. Tamam. Şimdi buradaki toprağımızı, yani toprağımızdaki askerleri oraya çekelim ve ilk başta arkadaşlar Rusya ile ilişki geliştirmemiz lazım. Bir de İran'la. Çünkü buradaki bizi zorlayabilecek iki ülke var. İran ve Rusya. Geri kalanları çerez. Onları atıştırmalık niyetine yiyeceğiz. Şimdi şuraya Hatay'ı bir, Hatay'ı bir çekelim. Şimdi askerlerimizi. Tamam. Şimdi e, yapmamız gerekenlere başlayalım. Şuradan şöyle kaç tane? iki bin beş yüz tane basalım. Tamam. Buraya yetiştir deyip buradan da bir iki bin beş yüz tane çıkar mı? Çıkar. Güzel. Ee, buradan yetiştir deyip arkadaşlar şu harita kaymasına olan dikkat edelim. iki bin beş yüz diyelim. Çıkmaz buradan. Tamam. Bir tur atlayalım arkadaşlar şöyle. Yetiştir deyip şimdi iki bin beş yüz tane çıkartalım. iki bin beş yüzler askerlerle ben alacağımı düşünüyorum. İlk zaten Suriye'ye giriş yapacağız. Suriye'den sonra gerisi kolay. Arkası gelecek. Şöyle yetiştirdik. Güzel. Tamam, şimdi bunlara bir savaş ilan edelim. Hiç acımadan girelim arkadaşlar. Ee, Osmanlı'yı kuracağım en kısa zamanda dediğim gibi. Çok uzun sürmeyecek. Bu iki üç video, video olacak Osmanlı kurma serisi. Çünkü abi zor bir şey değil Osmanlı kurmak bu oyunda. Şimdi sen de şuraya çekelim. Bak orada alamadık mesela. Şimdi şuraya şu kadar bir asker göndersek. Şöyle böyle şuradan yaralım arkadaşlar. Hiç acımadan gireceğiz. Tamam, artık şey Suriye diye bir yer kalmadı. Orayı topladık. Şimdi hemen buradaki askerlerimize şuradan bir barış imzalayalım arkadaşlar. Çok zor bir şey yapmayacağız. Şöyle hepsini alalım. Ee, Şöyle tamam. Asimilasyon süreci. Aldığım bütün toprakların ilk başta asimilasyonlarını yapın arkadaşlar. Size önerimdir bu. Sonra asimilasyonlar birikiyor ve size cidden sorun çıkartabiliyorlar. Şöyle hemen bütün asimilasyonları yapalım arkadaşlar. Tamam, güzel bir şekilde yaptık asimilasyonlarımızı. Şimdi ordumuzu buraya çekiyoruz. Tamam. Şuradan ben bir iki bin beş yüz tane asker basabilir miyim? iki bin otuz yedi, tamam, sorun yok. Şuraya şöyle bir gelsin, tamam. Ee, neymiş bu? Lübnan. Lübnan'a da bir giriş vakti geldi de geçiyor hatta. Şöyle girelim. Direkt toparlayalım. Tamam. Çok basit olacak arkadaşlar. Hiç acımadan yıkacağım her yeri. Tamam. Seni şuraya alabilir miyiz? Tamam. Hatta ben şurada yetiştir deyip arkadaşlar iki bin beş yüz tane daha asker basmak istiyorum. üç yerde iki bin beş yüz asker basacağım. Çünkü bastığım askerler cidden benim işime yarayacak askerler. Şöyle hop, tamam. Nereye çekiyoruz? Seni buraya alıyorum. Ee, seni Ürdün sınırına, seni de Ürdün sınırına almak istiyorum. Şöyle hemen ilerlesinler. Tamam. Çok güzel. Şimdi ilk Ürdün'e bir savaş ilan et. Buradan İsrail'e savaş ilan et. Tamam. Şu an yeter. Şu tamam. Geçmiş olsun. Bitti. Ee, şimdi görmüş olduğunuz üzere iki ülkeyi de oradan temizledik. Çok hızlı dediğim gibi yapacağım her şeyi ve bitireceğim direkt. Şöyle. Asimilasyon sürecimizi bitirdik. Şöyle, şöyle geçelim. Şurada az da olsa bir asker bas. Ee, Filistin'e alıyoruz. Tamam, Filistin'de bittiğine göre buradan Filistin toprağını da alalım. Ee, şöyle Mısır'la şimdi hemen girmeyeceğim Mısır'a. Girersem Afrika'nın kapıları bana açılacak ve cidden zorlanacağım sonra Afrika'da. Ee, Irak'ta bir toprağımız var mıydı bizim Osmanlı'da? Var. Irak'ı komple bir temizleyelim. Şöyle, şimdi sen Irak sınırına, sen buraya, sen buraya, sen de buraya gel. Şurada şimdi biz arada ilişki geliştirmelerimize devam edelim. Umarım sesim videoya güzel geliyordur. Şöyle o ilişkilerimizi geliştirelim. Bize sorun yaratabilecek ülkelerle farkındaysa, farkındaysanız ilişki geliştiriyorum. Çok konuştum cidden. Şöyle. Bu arada böyle daha çok seriler gelecek. Sizden tek ricam arkadaşlar, emeğimin karşılığında bana abone olmanız. Bunu abone olmak arkadaşlar dediğim gibi çok kısa sürüyor. Ama ben daha bu videoyu uploadlayacağım, yükleyeceğim vesaire, etiketlerine gireceğim. Cidden Çok zorlanacağım ben. iki bin beş yüz daha çıkıyor. Tamam. Sorun yok. Şuraya gel. Şuraya gel. Irak arkadaşlar bir anda asker basabiliyor. O yüzden e, tedbirli dalacağım. Direkt garantiye alacağım işimi. E, şöyle ittifak falan hiç kimseyle kurmayı düşünmüyorum. Sadece Rusya dışında. Rusya ile neden kuracağım? Güçlü bir ülke. Çünkü hani bizi zorlayabilecek bir ülke. Belçika bize savaş ilan etti. Hemen şuradan bir barış imzalayalım onunla. Ee, Belçika nerede? Ben neredeyim? O kadar uzak uzak yerdeyiz ve adam gelip bize savaş ilan edebiliyor. Tam sorun yok. Şöyle hemen girip ben toparlamak istiyorum böyle. Şöyle hop, hop, tamam. Şöyle yarıya yarıya siz bir gidin. Sen şuradan git. Sen buraya yer aga. Alır bence benim askerlerim, acımaz. Tamam, orada bir kayıp vermiş olabiliriz. Şuradan şöyle şuraya şuraya bir takviye yap. Şuradan şöyle yar. Tamam, ilk sırayı bize vermiş olması cidden bizim işimize geldi. Ee, şimdi beş yüz, tamam, sorun yok. Şöyle şöyle yapacağız. Şuraya asker göndereceğim. Ayrıca buradan böyle takviyeli yapacağım ki sorun olmasın. Şöyle. Tamam, bakın orada üç bin tane asker çıkarttı mesela karşımıza. Ee, bunun karşılığında şuradan şöyle bir asker basacağım. Alamadım mesela. Bakın ama bin tane, sorun yok. Umarım hareket puanı yoktur. Of. Şimdi uğraştır da uğraştır bize. Tamam. Uğraşmadan ben toparlayacağım burayı direkt. Şuradan asker basabilir miyiz? Bakın bu kadar asker bile yetmedi oraya. Küçücük bir devlet ama cidden bizi uğraştıracak bir devlet. Tamam, biz bari askerlerimiz orada mücadele ederken buraları toparlayalım. Değil mi? Şöyle uğraşmadan. Tamam, alsın. Onun şu anda güzel günleri. Kötü günlerini ben ona yaşatacağım birazdan. Şöyle. Şuraya bir dönün. Bu arada telefon mesaj gelip gelip duruyor. Bu arada serileri on beşer dakika yapmayı planlıyorum. Ee, uzun tutmayacağım serileri. Şöyle. Tamam. Tamam, bitti, daha kaçacak bir yerin yok kanka. Tamam, Irak'ı da temizledik arkadaşlar. Ee, şuradan şöyle bütün topraklarını alabilir miyim kanka? Teşekkür ederim. Şöyle bir tur daha atla, asimilasyonu daha kolay yapalım. Bakın bize Libya savaşı ilan etti. Libya benimle derdin ne kanka? İrlanda bize savaş ilan etti. İrlanda senin benimle derdin ne bilmiyorum. Cidden Amerika bize ilişkileri askıya aldı. Alsın kanka, sen şey yaparsın. Ee, yani kötü çıkarsın. Konuşamam.
Şurayı da almamız gerekiyor sanırsam. Askerler buraya gelin. Şöyle. Bakın o kadar asker bastığım halde asker yetmiyor. Bir dakika. Sesten şunları elliye çeksem mesela. Tamam. elli idealdir bizim için. Belki şu anda ses düzeldi. Hiçbir fikrim yok. Tamam. Asimilasyon var herhalde. Asimilasyonlar çok kötü arkadaşlar ya. Hiç sevmiyorum asimilasyon yapmayı. Çünkü çok uğraştıran bir şey. Ee, şimdi İran kardeşim benimle sen bir ilişki geliştir. Seninle savaşmak istemiyorum hiç. Ee, şimdi selamünaleyküm Kuveyt. Kuveyt Türk, şöyle sana bir girelim. Tamam, bitti. Şöyle. Şimdi Mısır Savaşı başlayacak. Mısır. Aa, baksana Mısır Savaşı ilan etti. Heh, teşekkürler Mısır. Yanlışlıkla Mısır'da hem adamlar buna savaş ilan etti. Suudi Arabistan Savaşı başlayacak. Kolay yani, sadece onlar çok çıkartma yapıyor ve çıkartmaları da cidden çok güçlü yapıyorlar. Ee, onlara göre arkadaşlar hareket edeceğiz. Ee, öyle direkt girmeyeceğiz. Baştan söyleyeyim, şuraya bir çek şöyle. Tamam, bak Mısır burada asker barındırıyor. Ben şuraya bir gözetleme kulesi kurabilir miyim? Şuraya da şöyle kurmak istiyorum. Bakacağım ne kadar askerleriniz var. Bak bin dokuz yüz. Kardeş sen ne yapmaya çalışıyorsun? Tamam, sorun yok şimdi. Bakın toprağımız cidden bayağı güzel duruyor şu anda. Ee, şimdi arkadaşlar yapacağımız şey Mısır'a. Mısır ne ya? Suudi Arabistan'a girmek. Şuradan şöyle bir asker bas. Basabildiğim kadar şu anda asker basacağım ve onları güzel bir şekilde yerleştireceğim. Hattımıza, sınır hattımıza. Çünkü e, cidden savaş kolay ama çıkartmalar sayesinde hafiften bizi de zorlayabilecek, yani o kadar da kolay bir savaş olmayacak. Direkt altı bin taneyi şuraya çek. Bakar mısınız arkadaşlar yani? Ekonomimiz düşecek. Bunda yapacak bir şey yok. Az da olsa ekonomi düşecek zaten. Ama yapacak benim gibi hiçbir şeyimiz yok. Ama toplayacağımdan ben eminim yani. Osmanlı'yı kurmadan bu senaryo bitmeyecek. Şöyle hop. Sınır hattımıza cidden çok fazla asker yığdım. Görmüş olduğunuz üzere. Ama yığmak zorundayım. Daha da çok yığacağım şu anda. Her yere şöyle ikişer tane daha asker bassam cidden bizim karımız arkadaşlar. Hiçbir şey şu anda bizim zararımıza değil. Bakın ekonomimiz gitti şimdiden. Yapacak bir şey yok. Gidecek ekonomi ama değecek yani, buna değecek hareketler yapıyoruz.
Şöyle artıya çıktı görmüş olduğunuz üzere. Bir de şu anda bütün askerler dağınık ya, o yüzden de ekonomi gitti. Ee, şimdi arkadaşlar on iki bin tamam, çok rahat bir şekilde hop girsek alırız diye düşünüyorum. Tam üç bin taneyi şuraya çekelim. Şu üçüncü yüz dünyada tamam. Şurada iki bin tane. Burada biraz fazla ordum olsun. Onu istedim. on bin tane şurada. Bir bassam tamam. Hop savaş ilan. Savaş mı ilan etsek direkt ultimatom ilan. Ultimatom atalım. Eyaletleri talep et. Fırça. Şu hepsini kardeş bana ver. Bak hiç beni uğraştırma Suudi Arabistan. Çünkü seninle savaş yapmam benim şu anda zararıma. Çünkü hem vakit kaybedeceğim seninle savaşırken. Ya da hiç bu kadara gerek yok. Ee, sadece gereken toprakları alsak bize yeter de artar. Kaydet. Ama kaydetme. Şimdi bize nereler lazım? Ee, aga şuralar full bize lazım. Tamam. Şuradan şöyle full almak istiyorum senden. Direkt ultimatum at. Ee, eyalet talep et. Fırça. Şuradan şu gerekli olan toprakları alabilir miyim senden? Bak hiç beni uğraştırma. Askerlerimi de yorma. Beni de yorma. Ee, direkt bana şu gerekli olan toprakları ver. Hatta şunları da ver. Tamam, aynen bu kadar ver. Kaydet. Bak bu kadar asker üstüne salarım. Kabul etmedi. Savaş istiyormuş arkadaş. Dedi ki gel benimle savaşarak al. Tamam. Ee, kabul ediyorum. Seninle savaşacağım. Ve o toprakların hepsini alacağım yani. Şöyle girelim. Abi senin gücün ne? Şeyin ne? Gelmişsin burada. Koskocaman Osmanlı'ya, geleceğin Osmanlı'sına savaş ilan ediyoruz. Diyorsun ki gel beni patates et. Yani bunu dedin. Ben ne yaptım? Sen ne dersen onu yaparım. Ee, şimdi şuradaki birimleri buraya çekeceğim. Neden diye soracak olursanız. Asker çıkartacak. Ben bunu biliyorum. Asker çıkartacak o. Ona göre tedbirimizi almalıyız. Yoksa biraz daha uğraştırır yani. Zorlamaz ama uğraştırır. Görmüş olduğunuz üzere takır takır alıyoruz.
İşte Arapların gücü bu kadar. Şöyle. Yeni Türkiye, yeni sistem, yeni güç, yeni dizayn her şeyi değiştiriyor. Görmüş olduğunuz üzere. Hiç kimse bizim Osmanlı'yı kurmamıza engel olamayacak. Bakın yedi bin tane asker. Sizce bunu nereye çıkartır? Hiç beklemediğim yerden vurdun beni. Tamam. Sorun yok. Biz onu da açıyoruz kardeş. Gel. İstediğin yerden asker çıkart bana. Engel olamayacaksın ama benim seni almama. Ah, fazladan tur geçimin zararları. Elimiz geldi. Tamam. Görmüş olduğunuz üzere engelledik. Tamam. Sorun yok. Şöyle. Hayır ya. İşte bundan nefret ediyorum arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Tur sırasını eğer bize verseydi bunlarla karşılaşmayacaktık hiç. Şimdi yüz yirmi sekiz tane asker. Sana bu kadar yeter. Sana bu kadar. Sana bu kadar. Tam burada bizim toprak var. Burada istediğimiz kadar asker basabiliriz. Burada ben şöyle şu kadar bir asker basmak istiyorum. Bak. Ee, uğraştıracak. Ama uğraştığımıza değecek ama. Buna emin olun. Biz buradaki ilerleyişimizi sürdürelim. Aynen. Bize uğraştırmana izin vermeyeceğiz. Hareket puanı da kalmadı. Şuradan sen şöyle ilerle. Tamam. Arap diye bir şey de kalmadı artık. Ee, barış. Barış'ta hepsini alamıyoruz diye biliyorum. Şöyle bir bakayım. Evet, bakın hepsini alamıyoruz. İşimize yarayan toprakları alacağım. Sadece yani şuralar. Şunu da bırak hatta. Şöyle. Ya da al. Şöyle, şöyle. Kan dökerek aldığımız toprakları kimseye yar etmem. Bak sen al. Şöyle değil mi? Aynen. Daha toprak alamıyoruz zaten. Sıfırlandı. Tamam. Daha Araplarla da işim kalmadı. Onları da temizledim. Ee, normalde de zaten bütün topraklarını alamıyoruz görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. İşimize yarayanları alsak da yeterli olacaktır. Şimdi şöyle şu asimilasyon süreçleri var. Bunların e, şöyle bunları arkadaşlar hiç acımayacaksınız. Hiçbir zaman acımayın bunları arkadaşlar. Direkt girin alın, girin alın. Benim taktiği yapın yani hiç. Ben ne kadar veriyorsam izleyin arkadaşlar. Siz de o kadar verin çoğu şeye. Ee, bu kadar vermeniz sizin karınızıdır. Bir dakika, mesaj gelip gelip duruyor. Şu anda sinirlerim çok bozuldu.
Tamam, boş şeyler. Sorun yok. Şimdi buradaki hattı buraya topluyoruz. Bütün askerlerimizi. Bunun sebebi arkadaşlar çünkü e, Mısır'a gireceğim. Anlamışsınızdır artık. Mısır savaşı bizi hiç zorlamayacak. Onu baştan söyleyeyim. Tak diye gireceğiz. Direkt alacağız. Şimdi Uruguay Muslera'nın ülkesi bana savaş açmış. İstemiyorum seninle savaşmak. Tanzanya mısın? Neyse, seninle de savaşmak istemiyorum. Şu an şu an olmaz. Şu an başka ülkelerle meşgulüm. Lütfen daha sonra gelin. Hmm, bak ilişkileri askıya almışlar. Ne yapacaksınız lan? Bana arkalı önlü mü dalacaksınız? Yani siz de almadan. Tamam, Yunanistan'la şu anlık ilişki geliştiriyorum. Ama şu anlık yani, bakın geçici bir fikir. Şuraya on iki bin, şuraya yarısını daha paylaştır. Tamam. Şimdi buradan asker çıkartacağız Mısır'a daha kolay alabilmek için. Buradan asker çıkartacağız da şuraya az bir şey geçmek istiyorum. Asker bu sanırım çünkü. Şuraya ben bir liman kurmak istiyorum arkadaşlar. Şu anlık zor bir süreçten geçiyoruz. Para ekonomik olarak. Ama bu bizim e, almamamıza engel olamayacak. Mısır'a da gireceğiz. Her yere gireceğiz. Şartlar savaş ilan et. Şuraya. Şu an şöyle yardırın arkadaşlar. Şuraya. Şuraya. Sen de buraya. Tamam. Bakın çıkartmalarımız başarılı. Yarısı. Diğer yere. Diğer yarısı. Tamam. Girin gençler. Girin girin girin. yedi bin beş yüz asker. Beni zorlamazsın kardeş. İstediğin kadar asker çıkart. Orada benim yirmi bir binlik bir ordum var. O seni keser. Bak kesti bile. Dedi ki çok konuşma Türkiye'nin karşısında. Otur. Otur dedi bana. Bu iki binlik. Bunu buraya gönderiyoruz. Ee, tamam. Alsın şu anda bizim aldığımız toprakları. Bize zorlamayacağından emin ol. Tamam, daha buralarda Mısır toprak basamaz. Bundan emin olabilirsiniz. Şuralar hariç, şu nehir kısmını hariç hiçbir yerde toprak basamazsın kardeşim. Ben yiyeceğim çünkü.
Tamam. on üç bin gir buraya. Hayır sen sen buraya. Sen buraya, siz buraya. Şöyle Kardo, kusura bakma ama harcadım be seni. Cidden bak çok kötü yani. Barış imzalayalım da. Şimdi bak senin bütün topraklarını almak istemiyorum. İşime yarayabilecek topraklarını almak istiyorum senin. Yani onlar da ne taraf oluyor? Şunlar. Aynen şöyle alacağım. Ee, şöyle bir tur atla. Heh, barış arası. Şu, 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 şu. Önemli topraklarını alacağım. Çünkü ben seni komple alsam diğer Afrika ülkeleri coşuyor. Bu sefer onlar bana savaş ilan ediyor. Şu sınıra, şu sınırı da alayım hadi. Tamam. Şunları da alayım. İşimizi garantiye alalım. Tamam. Sen orada takıl. Artık orası senin bölgen mısır. Bu arada seni de e, yendiğim için kusura bakma. Hızlı ilerliyorum görmüş olduğunuz üzere. Acımadan hiç kimseye. Bayağı da toprak aldık. Onların asimilasyonları cidden para yiyor. Ama ekonomimize ekonomi katıyor. Gücümüze güç katıyor. Bizi hiç kimse deviremez bundan sonra. Bundan sonra Türkiye'nin devri başlıyor. Yeni sistem. Görmüş olduğunuz üzere yeni sistem her şeyi değiştirir. Ben bu ülkeyi kimseye yar etmem böyle. Tamam. Şimdi şu var ya, Sudan bize savaş ilan edecek. Onu biliyorum. O yüzden onunla ilişki geliştiriyorum. Libya ile ilişki geliştiriyorum ve Rusya ile geliştiremiyorum. Çünkü Rusları geçtik. Adamlar bize kin tuttu. Şimdi askerlerimi buraya çekiyorum ve bugünkü videomuzun sonuna geleceğiz yavaş yavaş. Çekmiş olduğum askerlerden sonra. Orada asker tutacağım tabii ki de. Yoksa coşacak bunlar. Onların farkındayım. Onlara engel olabilmek için askerlerimizi bir yerde toplayacağız. Burada da asker tutuyorum. Bu arada şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Diğer seri için sizlerleyim. Hadi hoşça kalın. Bay bay.